Heh, tamam. Hazır. Şu an Fortnite'a girmesini bekliyorum ya. Yalnız müzik sağır ediyor değil mi? Şu an ben sağır oldum. Kulaklık takıyorum. Kasıyor mu? Ben az önce baktım kasmıyordu. Şu an hala kasmaya devam ediyor mu? Şu an hala kasmaya devam ediyor mu? Hmm, tamam. Olsun. Bir şey olmaz. Maça girelim bakalım. Yalnız ben Fortnite noob'uyum ha. Söyleyeyim. Hmm. <clears throat> Bulanık olması normal çünkü üç yüz altmış p çekiyorum galiba şu an. Bir şey diyeceğim. Sizde hani şu yanda ee, mesajlar var ya. Chat. Onu kaldırayım mı? Yoksa kalsın mı? Yalnız öyle bir lag olacak ki. Çok pis lag var oyunda. Lan burada mısınız hala? Ha, gerek yok, tamam.
<clears throat> Ben bugün biraz hastayım ya. Ha, tamam. Görüşürüz o zaman. Bu arada arada sırada böyle yayınlar açacağım. Gelmeye çalışacağım mı yayınlara? Lan ölüyorum. Tamam kanka. Hafta sonu açmaya çalışıyorum zaten. Lan eğimim bozuldu. Şu eğimim sıfır var ya. Oyunda öyle bir lag var ki. Görüşürüz. Görüşürüz kanka. <clears throat> Oy öldü adam. Aha. Lan mermi kalmadı. Tamam. Aha kaç kişi var lan? Ali sen de mi çıkacaksın yayından? Aga be. Hı, tamam. Kötüleşti ki şu an. Zaten görmüşsündür o uyarıyı sağ, sağ üstte. Hı, tamam. Kötüleşti ki şu an. Zaten görmüşsündür o uyarıyı sağ, sağ üstte. Hı, tamam. Zaten görmüşsündür o uyarıyı sağ, sağ üstte. Zaten görmüşsündür.
Keşke bir ısınmalık maç atsaydım yayına. Şey diyeceğim, şu an kasıyor mu? Bulanık mı? Nasıl? Yani nasıl? Bulanık olmasında sıkıntı yok. Kasıyor mu? Orası yeter bana. Ha tamam. O bulanıklıkta bir sıkıntı yok zaten. üç yüz altmış p çektiğim için yedi yüz elli p değil. Ondan biraz bulanık. Şimdi Fortnite'ın bu var ha. Söyleyeyim Ali. Ya bir de şu an bayağı bir lag var yani çektiğim. Oy. Lan öyle bir manevram var ki. Aha tek yedi adam. Ne yaşıyorsunuz lan siz? Ha eğimim sıfır var ya Fortnite'da. Oynayışım belki ama eğim sıfır. Eğimim yok benim hiç. Aga be. Malzemem. Bu. Aga be. Adamın pompalısı falan varmış ya.
Aga be. Neyse bir maç daha girelim ya. Şu an bir yandan ben telefondan bakıyorum yayına. Sıkıntı yok galiba. Ya sıkıntı yok gibi şu anda. Sesim falan iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Bu arada bugün video gelecek, haberin olsun. Ya bugün ya yarın bir video geliyor. Kanka neyle ilgili bilmiyorum ya. Bir şeyle ilgili çekebilirim. Yine Fortnite'da öğretici bir şey çekebilirim. Fortnite'la ilgili bir şey olabilir. Öğretici bir şey böyle. Sen de bana bir fikir versene ya. Kanka yalnız şu an öyle bir lagım var ki anlatamam sana. Şu an sen belki hissedemiyorsun o lagı ama ya bugün çekeceğim orası kesin ama yani bugün çekemezsem de yarın çekerim. Ama e, Fortnite hakkında ne mi, ne mi biliyorum? Her şeyi biliyorum. Kanka şu an sen şey demek. Ha. Ya kanka Fortnite'ın ben her şeyini biliyorum valla. Ya bilmesem bile araştırıp çekebilirim. O orası çok sıkıntı değil. Bilgileri nereden alacağım sıkıntı değil. Ben bir şekilde bilgi toplarım.
Bence yayında Fortnite oynamak çok mantıklı değil ya. İnsanların bilmediği, kanka insanların bilmediği bir şey var mı bilmiyorum ama ya şeyle ilgili bir şey çekebilirim yani. Oyunda nasıl pro olunur falan. Bununla ilgili bir şey çekebilirim. Kendim de pro olmadığım için. Yani noob birisi pro videosu çekiyor. Orası biraz mantıksız olmaz mı sence? Ya ama yine de o plan aklımda vardı zaten. İşte nasıl pro olunur falan. Bu tarz videolar fazla var YouTube'da. Ama ben de bir çekmek istedim. Ne dersin? Ya izlenebileceğim... Ya şu ana kadar benim kanalımda hiç Roblox yok. O yüzden çok başta izlenmeyebilirim. E, pardon, Fortnite. Ama yani şu an benim kitlemin çoğu e, Roblox oyuncuları, Brawl Stars oyuncuları. E, o yüzden yani Roblox, benim ço- kitlemin çoğu Roblox ve Brawl Stars olduğu için Fortnite biraz garip gelecek başta ama sonra alışırlar ya. Öyle düşünüyorum ben. Aynen oluştururum zaten ya öyle bir kitle. Ama biraz zaman alacak. Yani bir, bir iki hafta böyle başlarda izlenmeyecek bu videolar ama sonralarda bir izlenebilir. İzlenir yani. İzlenmeye başlayacak.
Aha. Domuzcuk. Domuzdan mantar nasıl çıkabiliyor bilmiyorum ama. Domuzdan mantar çıkıyor ya. Oy. Sniper'cı birisi var arkadaşlar. Uf, ne oluyor kardeşim? Adam adamın aim'i yüz. Oha, ben bu adama karşı bir şey yapamam. Adam aim'ci. Aga be. Battık. Öldüm kanka. Aynen yani. Ta, herhalde izleyince takip ederler diye düşünüyorum. Kanka ben biraz kısa bir yayın oldu ama şu an böyle biraz erken bir yayın oldu. Deneme yayını gibi bir şey. Ee, ben bu yayını kapatacağım. Videoya geçeceğim. Video çekeceğim. Kendine iyi bak kanka. Görüşürüz. Kanalda izlemeyi unutma bu arada. Yarın video gelecek. Hatta bugün bile gelebilir. Ama çok sanmıyorum bugün geleceğini. Yarın falan gelebilir yani. Bay bay kanka. Hadi görüşürüz. Kanka yayın çıkma, ben yayını kapatacağım. Yayını kapatıyorum kanka şu an. Lan yayını nasıl kapatıyorduk ha? Hadi görüşürüz kanka. Kendine iyi bak. Görüşürüz.